Evet arkadaşlar, Pisagor bağıntısı ile ilgili kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen bir tane daha soru çözelim. Hemen sorumuzu yazalım. A, B, C, D. A, B, C, D dörtgen olmak üzere AB diktir diyor AC'ye, BD diktir diyor DC'ye. AC uzunluğunu size 8 cm olarak vermiş. AB uzunluğuna X demiş. BD uzunluğuna 6 ve DC uzunluğu ise Y birimdir. Ve size bir bağıntı vermiş. Y eksi X'i de size 4 vermiş arkadaşlar. Şimdi dikliklerimiz nerede? A köşesinde ve C köşesinde. Hemen değerlerimizi yerine yazalım. AC uzunluğuna bize ne söylemiş? Pardon, yanlış yerleştirmişiz. A, B, C, D. Tamam, doğru. C, D. Şimdi AC uzunluğunu size 8 cm vermiş. AB uzunluğuna X demiş. BD uzunluğuna 6 birim ve DC uzunluğuna da Y birim demiş. Şimdi bizden soruyu çözmemizi istiyor. Hemen yapmamız gereken şey ne burada? BC uzunluğunu birleştirmek. Çünkü iki tane Pisagor bağıntısı uygularsam, çünkü ortak kenara sahip oldukları için işlemim daha da kolaylaşır. Şimdi Pisagor uygularsam hipotenüsü yukarıdaki üçgenden faydalanırsam x'in karesi artı 64 kök içerisinde. Aşağıdaki üçgenden faydalanırsam 36 artı y'nin karesi kök içerisinde olmak zorunda. Peki bu iki ifade aynı kenarda olduğu için bu iki ifadeyi ne yapmam gerekiyor? Birbirine eşitlemem gerekiyor. Şimdi iki tane köklü ifade birbirine eşitse arkadaşlar ne yapıyorum? Öncelikle köklerden kurtulmam gerekiyor. Hemen köklerden kurtulursam kökler birbirini götürsün. X kare artı 64 eşittir 36 artı y kare. Bir yapmam gereken şey ne? Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafa. 64'ten 36'yı çıkardığımda 28 kalır. Y kare eksi x kare. Burada iki kare farkı olduğu için benim bu özdeşlikliği ne yapmam gerekiyor? Açmam gerekiyor. 28 eşittir y artı x çarpı y eksi x olarak bu y kare eksi x kare özdeşliğini açtığım takdirde zaten bana bir tane bağıntı vermiş burada, bir eşitlik vermiş burada. Y eksi x ifadesi 4 ise arkadaşlar her iki tarafı 4'e böldüğümde ben ne buluyorum burada? Y artı x'i 28'i 4'e böldüğümde 7 bulmuş oluyorum. İki bilinmeyenli iki tane eşitlik olduğu için ne yapmam gerekiyor? Taraf tarafa toplamam gerekiyor. Y artı x eşittir 7. Y eksi x eşittir 4 ise ben bu iki ifadeyi taraf tarafa topladığımda x'lerden kurtulurum. 2 tane y eşittir 11 ise y'nin kendisine geliyor arkadaşlar. 11 bölü 2 geliyor. Herhangi bir tane denklemde yapmam gereken şey 11 bölü 2, yani y ifadesini götürüp yerine yazmak. Hemen yazalım. Y ifadesi neydi? 11 bölü 2 artı x eşittir 7. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafa. X eşittir 7. 11 bölü 2 burada pozitif. Yerini değiştirdiğim için işareti de değişti. X eşittir çarptım 14. 11'i çıkarırsam 3 bölü 2 olarak bulmuş olurum. Yaptığım tek şey arkadaşlar BC uzunluğunu birleştirmek. Çünkü iki üçgene de ait hipotenüs oluyor. Ondan sonra yaptığımız şey neydi? Pisagor bağıntısı uygulamak. Yani AB uzunluğunun karesi ile AC uzunluğunun karesinin toplamı BC uzunluğuna eşit. Aynı zamanda BD uzunluğunun karesi ile DC uzunluğunun karesi de hipotenüse eşitse bu iki eşitliği birbirine ne yapmamız lazım? Eşitlememiz gerekiyor. Zaten köklü ifadeler, iki tane köklü ifade birbirine eşitse hemen ben ne yapabilirim? Her iki tarafın karesini aldığım takdirde köklerden kurtulmuş olurum. Bundan sonra yaptığımız şey her zamanki gibi bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafa ve şu eşitliği kullanmamız gerekiyor. Ondan sonra yaptığımız şey ise iki tane bilinmeyeniniz var ve iki tane eşitliğiniz varsa taraf tarafa topladığınız ve çıkardığınız takdirde bilinmeyenlerin değerini bulmuş olursunuz. Hemen başka bir soruyla devam edelim. Evet, hemen yazalım. A, B, C, D ve E. ABC üçgeninde size AB ile CD'yi dik olarak vermiş. AD uzunluğu 7 birim demiş. AC uzunluğu 25 demiş. BC uzunluğuna 8 demiş ve EC uzunluğu ise 26 olarak vermişse sizden ne istiyor? BC uzunluğu kaçtır diyor. Hemen değerleri ne yapmamız gerekiyor? Yerine yazmamız gerekiyor. AD uzunluğu dediği yer burası 7 santimetre. AC uzunluğu dediği şey 25. BC dediği ifade BE pardon. BE dediği ifade 8. Ve burayı da size 26 olarak vermiş. Sizden ne istiyor arkadaşlar? Burayı istiyor. Şimdi öncelikle bakıyorum. Şurada bir diklik var. Yüksek doğru açının ölçüsü 180'di. 90'ı buradaysa buraya da 90 kaldı mı? Kaldı. Peki benim bildiğim özel üçgenlerden 7, 24 ve 25 özel üçgeni var. Tam da bu üçgene uymuyor mu? Uyuyor. 7, 25 buradaysa buraya kaç kaldı? 24 kaldı. Yine bir Pisagor bağıntısı var burada. Peki bu ifadeyi bulmak için 24, 26 kime benziyor arkadaşlar? 5, 12, 13 özel üçgeninin 2 ile genişletilmiş hali. Yani burası aslında 13 çarpı 2, bu ifade aslında 12 çarpı 2 ise burası da 2 çarpı 5'ten ne olması gerekiyor? 10 olması gerekiyor arkadaşlar. Tekrardan şu üçgene bakalım. DBC üçgeninde 18 birim ve burası da 24 birimse, yani oluşan şeklimiz artık şöyle çizelim hemen. Şekil tam görünsün. Hemen çizelim. Yüksekliğim burada kalsın. D, B ve C. Şimdi bu ifadeyi ne bulmuştuk biz? 24. Bu ifadeyi ne bulmuştuk biz? 18 ve burası x ise isterseniz 18'in karesini alıp 24'ün karesini alıp toplayıp x'in karesine de eşitleyebilirsiniz. Ama bildiğiniz özel üçgenler varsa bir bakın benziyor mu benzemiyor mu diye. Hemen bakıyorum, aslında burası 3 çarpı 6, hatta kırmızıyla çizelim. Burası 4 çarpı 6 ise 3, 4, 5 özel üçgeninin 6 ile genişletilmiş halidir. O zaman x'in değeri nedir arkadaşlar? 30'dur. Yani basamak basamak gitmeniz gerekiyor. En uç noktadan başladım çünkü iki kenarını biliyorsam hipotenüsü de bulurum. Basamak basamak gidince ne yaptık arkadaşlar? X'e ulaştık.